Hem cilt yatırımı burada çok değerli çünkü cildimiz dışarıdan sağlığımız, estetiğimiz açısından görünen en önemli gösterge. Ama bunun yanında buna eşlik edecek şekilde bahsettiğim gibi şu aşağı doğru inen sarkmaları, gevşemeleri, alt göz kapağındaki yorgunluk hattını, ağız çevresindeki, göz çevresindeki kırışıklıkları da elbette ki doğru uygulamalarla tedavi etmek istiyorum. Alt yüzünde ve çenenin altındaki gıdı bölgesinde inceltmek istediğim iki tane alan var. Yani yüzünün bu beyaz kalemle çizdiğim bölgesini ve çenenin altındaki hafifçe gevşeyen sarkan gıdı bölgesini hem inceltip hem de daraltmak istiyorum. Bir de biliyorsun ki alt göz kapağını hep konuşmuştuk. Buradaki torbalanmayı azaltmak lazım.
Evet.
Doktor Seran Göçer'in uygulayacağı medikal estetik tedavilerle Ayşe Hanım'ın cildi daha genç bir görünüme kavuşurken gıdısı da Cellupaste sayesinde eriyecek.
İkinci adımda aynı içeriği çene ile boynunu birleştiren hatta, yani halk arasındaki adıyla gıdı bölgesine ya da çene sarkma hattında kullanacağım.
HIFU yani odaklı ultrason uygulamasıyla Ayşe Hanım'ın cildine ameliyatsız yüz germe yapılacak.
Hibrit dolgu iki fazdan, daha doğrusu iki etkiden ibaret. Hem hyaluronik asit hem polilaktik asit. Nedir bunlar ve ne yaparlar? Şimdi yüzümüz yaşlanırken, daha doğrusu cildimiz yaş alırken hem nemini kaybediyor hem de elastikiyeti bozuluyor. İki form hem cilde nemini hyaluronik asitle veriyor hem de polilaktik asitle yeni kolajen sentezini tetikleyerek cildin gerilmesini ve toparlanmasını destekliyor. Yüzün ne kadar elastikiyet kazanır, yukarıya doğru kalkarsa benim yapacağım kemik üstü yüz şekillendirme dolguları o kadar estetik ve doğal olacaktır. Şimdi kemik üstü yüz şekillendirme dolgularına geçebilirim. Elmacık kemiği hattı ve çene hattınıza dolgu uygulamaları yaparak yüzünüzdeki gençlik üçgenini yeniden oluşturmayı planlıyoruz. Ayşe Hanımcığım, nasılsınız bu arada?
Çok iyiyim şu an.
Ağrınız acınız yok değil mi?
Yok.
Yaşasın. Biz doktorlar bunu söyletmeyi çok seviyoruz. <laughs> Yaklaşık 1-2 hafta sonra çok daha iyi görüneceksin. Umarım finalde sen de değişimini çok beğenirsin.